ये silsila.
Bu akşam ne kadar güzeldi. Teşekkür ederim canım. Her şey gerçekten çok güzeldi canım. Sanırım Nandini'ye de teşekkür etmelisin hayatım. O olmasa bugün başım belaya girmiş olurdu. Tam da etkinlikten önce çok önemli bir telefon geldi bana. Hatırlıyor musun? Bir keresinde filme geç kaldığımda nasıl da sinirlenmiştin.
Eğer Nandini olmasaydı yine aynı şeyler olacaktı. İyi ki Nandini bugün oradaydı ve sen de...
Neden Nandini'den bahsedip duruyorsun? Nandini şöyle, Nandini böyle, yeter artık. Merak ediyorum, Nandini neden oradaydı ki? Ne diye sürekli ikimizin arasında?
Ne oldu sana? Neler diyorsun?
Neden ikimizin kutlamalarına onu da çağırıp duruyorsun ki? Ona sarini vermişsin. Sana hediye aldığım sarıyı. O sarıyı hiç giymedin ve ona vermişsin, öyle mi? İnsanların hislerine, duygularına, değerlerine kıymet vermez misin? Nasıl her şeyi bu kadar önemsiz görebilirsin? Buraya kadar.
Kunal. Kunal sen... Ben çok üzgünüm Kunal. Bu kadar kırılacağını hiç düşünmemiştim. Düşündüm ki Nandini tüm gün evde olacak. O da çıksın istedim. Ona sarıyı bugün giymesi için verdim ama hediye etmedim. Asla etmem. Bunu asla yapmam. Kunal canım, bana verdiğin her hediyeyi saklıyorum ben. Bana kolej festivalinde aldığın pembe mavi küpeyi hatırlıyor musun Kunal? Hala çekmecemde. Bugün için gerçekten üzgünüm, biliyorum. Bu ikimize ait bir zamandı. Sadece sen ve ben. Biliyorum, biliyorum çok büyük bir aptallık. Böyle davranmamalıydım. Söyle Kunal, şimdi ne yapmam lazım? Oturup kalkmalı mıyım yoksa mahallede 10 tur koşmalı mıyım? Ne yapmalıyım? Kunal?
Gitme lütfen. Ben kötü bir şey yapmadım.
Hayır, benim hatam.
Lütfen yanımda kal. Sana bağırdığım için çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Bağırmamam gerekirdi. Üzgünüm.
Hayır Kunal, bu benim hatam. Çok özür dilerim hayatım. Benim hatam.
Hayır Molly. Bu benim hatam. Kendime kızıyorum aslında, sana değil. Nandini'yi aramıza sen değil ben sokuyorum. Ama neden? Neden? Senin gibi bir karım olduktan sonra nasıl başka bir kıza bakabilirim ben? Molly, tatile bir yerlere gidelim diyorum. Ne dersin?
Evet, tatile çıkmayalı epey uzun zaman oldu. Eskiden her şey çok güzeldi ama şimdi bir cumartesimiz var değil mi? Biliyor musun, <clears throat> sanırım Doktor Nayak'la konuşup cumartesi vardiyamı iptal edeceğim.
Gerçekten mi? Peki bunun işini engellemeyeceğinden emin misin?
Ederse etsin. Birlikte geçireceğimiz zaman önemli. Benim için en önemli şey sensin. <laughs> Kunal Malhotra'yı güldürebildiğime göre gidip güzel bir çay demlemeliyim, değil mi? En güzelinden, bu geceye özel.
Sıcacık çay.
Bak çayı getirmiş bile. Niye zahmet ettin?
Ay ne zahmeti canım. Buyurun. Bunca zamandır benden sevginizi esirgemediniz. Ayrıca bu akşam gerçekten inanılmazdı. Hiç böyle bir gösteriye gitmemiştim. İkiniz sayesinde böyle bir gece yaşadım. Bu harika gece için teşekkür etmek istedim.
Kunal'a teşekkür et. Ayrıca bu kadar resmi olmayı bırak. Seni çok sevdiğimizden yaptık.
O zaman ikiniz de söyleyin bakalım. Yarın sabah kahvaltıda ne yiyeceksiniz? Dün televizyonda bir şey gördüm. Mercimekten yapılmış krepler. Diyet yapanlar için de iyi bir seçenek.
Bu harika olur. Değil mi Kunal? <laughs>
Ben geleneksel bir kahvaltı isterdim aslında.
Tamam. Ben sana hazırlarım o zaman.
Olur.
Ama ben Molly'nin yapmasını istiyorum.
Peki Kunal, merak etme. Nandini senin kadar iyi bir aşçı olmayabilirim ama fena yemek yapmıyorum. Birkaç bir şey biliyorum, değil mi Kunal?
<laughs> Her şeyi çok iyi yapıyorsun. Eminim çok iyi bir aşçısındır da. <laughs> Tamam. O zaman yarın Kunal ve ben seni kahvaltıya bekleyeceğiz. Bize ekim deme. Anlaştık mı?
Asla.
Çok uykum geldi. Ben yatacağım. İyi geceler.
Peki tatlım, iyi geceler.
İyi geceler.
Rüzgar çok güçlü. Görünüşe göre fırtına çıkacak. Değil mi Kunal?
Hayatım, seni hastaneden aradılar.
Evet. Evet Aşa söyle. 3 numaralı yatak mı? Evet biliyorum. Son durumunu söyle, hangi ilaçları verdiniz? Detaylı anlat, ben dinliyorum seni. Evet tamam, şöyle yapalım o zaman. Peki. Tamam. Şöyle yapacağız, ilacı yarı dozda verin. Verdiğiniz doz fazla gelmiş. Yarım saatte bir de bir şeyler yemesini söyle. Aa, 11.30'da da orada olurum. Evet, tamam.
Benim süper yetenekli karım.
Hı?
Yemek çok güzel kokuyormuş.
Bayağıdır yemek yapmıyordum. Umarım güzeldir. Yoksa benden yemek istediğine pişman olabilirsin. Buna hiç şaşırmam. Hepiniz Nandini'nin yemeklerine alıştınız ne de olsa, değil mi? Bunu beğenmeyeceksiniz.
Molly her zaman, her yerde hep çok iyidir.
<laughs>
Eşsizdir. Aptal telefon.
Yine hastane. Gitmeden önce yemek neredeyse hazır.
Git sen.
Altını kısacağım. 5 dakika sonra kapatırsın, olur mu? Durumu nasıl?
Çok lezzetli ama içinde tuz yok ki.
Sen mi pişiriyorsun? Sanıyordum ki Molly...
Yo, yemeği o yaptı. Ama tuz atmayı unutmuş da. Onu hastaneden aradılar. O yüzden ben koydum. Ona unuttuğunu söyleme sakın. Yemek konusunda gerçekten çok hassastır. Hevesi kaçmasın. Bu onu çok üzer, tamam mı?
Bu ne böyle? Neden dışarıdan yemek söyledin?
Evde kendim yaptım hepsini.
Kendin mi yaptın? Bakayım. <laughs> Güzel güzel. Bu kadar yağlı yemek mi olurmuş? Başkası olsa senden kurtulurdu. Bu yemeği yiyen kalp krizi geçirir.
Nandini, Nandini. Nasıl olmuş, tadına bak.
Bu felaket olmuş. O kadar şey ki.
Cidden mi? O kadar mı kötü?
Çok lezzetli. O kadar lezzetli ki ellerini öpmek istiyorum şu an. Ver öpeyim. Hadi öpeyim ellerini. Muah! Harika.
Büyükanne, nasıl olmuş sen söyle. Sanırım kısmen olmuş.
O da ne demek öyle? Yemek nasıl kısmen olmuş olabilir ki?
Çok güzel olmuş tatlım. Çok lezzetli.
<laughs> Tanrı'ya şükür. Tuz koymayı unuttuğumu sanmıştım. <laughs> Sen beğendiysen tamamdır. Güveniyorum.
Tuzu da gayet iyi. Ne çok ne az. Her zaman en önemlisi tuzdur. Hayatta da yemekte de.
Ne demek istiyorsun sen? Tuz o kadar önemli bir şey değil. İçinde bir sürü başka baharat da var hem. Molly, yemek harika olmuş. Ne hak ettin? Kocaman bir sarılma. Gel. Yemek muah, çok güzel olmuş. İnanılmaz.
USG. Ulu Orta Sevgi Gösterisi.
Kelimenin tam anlamıyla hayat arkadaşılar. Birbirlerinin hayatına güzellik katıyorlar. Rajdip beni ne destekledi ne de bana güzel bir hayat verdi. Onun yerine her şeyi mahvetti. Evliliğimiz nasıl o kadar uzun sürebildi gerçekten merak ediyorum. Ama her ne olduysa onun sayesinde Molly'yi geri kazandım.
Nandini sen... Nandini nereye kayboldun yine? Hastaneye check-up yaptırmaya geleceksin biliyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Saat 4'te orada olurum.
Nasıl geleceksin?
Taksiyle geleceğim. Ya nasıl gelirim?
Nasıl geleceksin dedim. Kunal, o ara müsaitsen Nandini'yi sen alır mısın lütfen?
Neden Kunal'ı rahatsız ediyorsun? Ben çocuk değilim ki. Sadece yolu tarif et, ben kendim gelirim.
Nandini, Çuğ Kavşağı var ya. Oradan bir taksi tutabilirsin ve...
Tamam. Ben onu bırakırım. Sorun değil.
Kunal, ben kendim gidebilirim.
Sıkıntı yok. Aslında yollar çok karışık. Bugünlük seni bırakırım, bir dahaki sefere sen gidersin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Arabanı pencereden gördüm de ben. Molly beni aradı. Şey diyecekmiş, randevusu iptal olmuş. Bizim erken gelmemizi istedi. Çıkalım mı?
Evet, gidelim.
Büyük anne, biz çıkıyoruz.
Dikkatli olun.
Kunal, Kunal, ben çok korkuyorum. Kunal, Kunal.
Nandini. Nandini. Nandini.
Kunal, çok korkuyorum. Buradan çıkmak istiyorum.
Nandini. Nandini.
Kendimi güvende hissetmiyorum.
Nandini sakin ol, korkmana gerek yok. Bir şey olmayacak. Asansörü tamir edecekler, tamam mı? Nandini, asansör tamir edilecek.
Kunal.
Nandini, elimi tut. Bana elini ver. Elini ver bana. Sana bir şey olmayacak. Asansör birazdan çalışmaya başlar.
Hayır, çok korkuyorum lütfen.
Dayan biraz.
Hayır.
İyi misin? Daha iyi misin?
Hayır, hayır, çok korkuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.